Turkmmo'dan herkese merhabalar arkadaşlar. İlk bakış videomuzdan sonra Trove'la oynanış videomuza e, geçtik. İlk oynanış videomuza karşınızdayız. Haunted Woods'a geldik arkadaşlar. Burada çok değerli bazı eşyalar var. İlk olarak hemen şununla başlayalım. Hemen şey moduna geçelim. Shapestone biliyorsunuz ki bizim çok işimize yarayan bir eşya. Bir taş. O yüzden hemen onları gördüğüm zaman kaçırmıyorum. Bakayım başka var mı bir şey? Başka yok. Hemen şuradan ilerleyelim. Bu arada ben ilk bakış videosundan sonra birazcık oynadım. Silahımızı geliştirdim. Hemen burada da bulmuşken hemen onu da yapalım. Çünkü eve gidip ne yapacağız? Birazcık üretim yapacağız. Portallarımızı kuracağız. Bakalım burada var mı başka bir şey varmış. Hemen şuradan dönelim. Bunları da toplayalım. Hemen şuradan şöyle toplayalım, toplayalım, toplayalım. Başka bir şey yok herhalde. Hemen şöyle çıkalım. Şuradan devam edelim. <coughs> Kimseye bulaşmadan. Arkadaşlar hemen çıkalım size. Hemen şimdi dungeon bölgelerini vesaire göstereceğim. Bakın şurada da var hemen Shapestone, onu da toplayalım. Kimsecikler görmeden, ama o bizi görecek muhtemelen. Görmedi herhalde. Görmüyor, sıkıntı yok. Hemen şunları da toplayalım. Evet, çıkalım hemen yukarı. Anam, orada da varmış. Bu arada arkadaşlar standart M M O R P G'lerde olduğu gibi dungeon sistemi var oyunda. Ama şöyle ki birazcık yapılmamış dungeon bulmak zor oluyor ilk seviyelerde. Çünkü hani oyun çok daha yeni yeni tanınıyor ve herkes böyle oyuna akın akın giriş yapıyor. Ee, bazen o dungeon'ın yapılmış mı yapılmamış mı olduğunu algılayamıyor bazı arkadaşlarımız. Yapılmış olan dungeon'ların üstünde X işareti çıkıyor arkadaşlar. Onu da söyleyelim hemen. Bu arada bizi gördü. Hemen geliyor. İşte geldi. Hemen şöyle sana şöyle şöyle şöyle. Hemen şunu bir atayım. Ağzını burnunu kırayım. Şu an biz daha çok düşük level'dayız diyecektim ki ağzını burnunu kırdık. Çıkalım geri. Hemen şunu da toplayalım. Ben çok eğleniyorum arkadaşlar Trove oynarken. Hani Minecraft'ın çok çok daha gelişmiş, öyle söyleyeyim size. Çünkü <coughs> biraz daha e, size kolaylık sağlıyor oynarken.
Her yerde eşya var. Her yerde eşya bulabiliyorsunuz. Yani öyle bir kısıtlama yok da ben buradan yukarı, e, nereden çıkacağım onu bilmiyorum. Şu taraftan çıkayım. E, hazır olarak evinizi size veriyor. Üretim yapmanızı sağlayacak, e, şeyleri de veriyor. Ne diyorum ona? Eşyaları da size veriyor. Bakın burada birisi ev kurmuş kendisine. Hemen ben bu arada, e, şeyden mining modda çok unutuyorum kendimi. Hemen şöyle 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 senin ağzını burnunu bir kırayım. Heh. Şurada hemen. Bu arada, e, <laughs> Haunted Woods'ta ev kurma fikri hakikaten bazen çok güzel oluyor. Çünkü bütün şeyler burada. E, gerekli taşlar, eşyalar, işte, e, şu yaratıklardan şey toplayabiliyorsunuz. Nedir onun adı? Eşya düşebiliyor, silah düşebiliyor. Mesela benim şu an düşen kullandığım silah onlardan düştü. Bu arada ben herhalde yok.
Bunu bulamayacak mıyım yani? Nedir bu? Şuradan devam edeyim aynen. Ee, oyunda biraz fazla gezmek lazım, araştırmak lazım arkadaşlar. Hani Minecraft var ee, ama ne kadar çok dolaşırsanız o kadar çok iyi eşya toplama şansınız oluyor.
Bir de, e, yapılmamış dungeon bulmanız lazım. Bu dungeonlar tabii ki yenileniyor. Bakın gördüğünüz gibi şu X işareti o dungeon'ın yapılmış olduğuna işaret ediyor. <coughs> Görevlerinizi ne kadar çok yaparsanız dungeon, zaten dungeon bölgelerinize geldiğiniz zaman görevinizin ne olduğu direkt olarak sağ üstte yıldızlı olarak size veriliyor. Ee, bakın şurada da hemen Shapestone var. Hemen onu da alalım gelmişken kimse görmeden. Bu arada bizi, e, şey craft modunda da, e, şey yapabiliyorlar, görebiliyorlar, göremiyorlar diye düşünmeyin. Hiç öyle bir şey yok. Gayet görüyorlar yani. Hemen şuradan devam edelim. Kimseye ilişmeden ilerleyelim şöyle. Bizi görmeseydi iyiydi.
Normalde ben onlara uğraşıyorum. Ama şimdi bulaşmayacağım. İlk başka yerlere gitmeniz lazım. Eve gidelim, hemen size şey göstereceğim. Hangi malzemeleri üretmeniz lazım, e, neler ne işe yarıyor. İlk seviyelerde neleri daha çok toplamamız gerekiyor. Hemen onları göstereceğim. Şu anda tam daha henüz ikinci seviyedeyiz. Sizlerle beraber oynayarak geliştireceğiz kendimizi. Bir de karşı taraftaki vadeye gideceğim. Bir de üçüncü vadisi var arkadaşlar. Allah, şey çok felaket. Evimiz neredeydi? Şuradaydı aynen. Hemen şöyle evimize gidelim.
Gördüğünüz gibi zaten Lands of Learning diyor. Burası birinci ve dördüncü seviyeler için. Evet arkadaşlar, Crafting Bench'e geldiğiniz zaman zaten şu an mesela bizim üretebileceğimiz şeyi gösteriyor bize. Deconstructor'ı. Craft edelim. Hemen. Craft ediyoruz. Gerekli malzemeyi zaten bayağı toplamışız bu arada Shapestone'u. yüz üç tane Shapestone'umuz var. Harca harca bitmez. Nereye koyalım? Hmm, nereye koyalım? Bu neymiş? Hmm, bakalım neler varmış.
Ee, ne? Ne tıp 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 tıp. Tamam, gerek yok ona. Bakalım buna. Ee, buna bakalım. Tamam. Nereye kuralım bunu arkadaşlar? Bu arada şeylere bakalım. Söylemiştim. Ee, daha önceki videoda söylemiştik, birçok şeyimiz var diye sınıfımız. Burada sınıflarımız işte kostümler, stiller, işte gördüğünüz gibi. Petlerimiz var. Gördüğünüz üzere. Petimizi şöyle çıkarabiliyoruz. Saftirik petimiz. <laughs> Çok saftirik. Bu arada biz şeyi, ımm, yapmadık mı? Aa, yapmışız, tamam. Hemen şuradaymış. Ee, şey, yaptığınız craftları şeye basarak altıya bastık. Mining şeyde, modda şey ettirebiliyorsunuz yani. <coughs> Bunu daha sonra göstereceğim arkadaşlar. İlerleyen videolarda size nasıl kullanıldığını, bütün, e, ekipmanlarınızı tamamlayalım. Ondan sonrasında göstereceğim. Petim gel buraya yavrucak. Kıyamam sana. Çok da şirin bir şeymiş. Neyse. Şimdi o zaman hadi gel sen benim yanımda. Hemen şöyle gidelim. Bir de orayı gezelim. Ya M M O R P G olarak hem böyle biraz Minecraft'tan esinlenmiş, hem bayağı bir gelişmişi, hem de size böyle daha kolay bir dünya sağlıyor. Hani zorlanmıyorsunuz. Buraya kuralım evimizi. Bu arada, e, şeyi dert etmeyin, işte oyuna çok kişi girdiği zaman herkes bir yere ev kurarsa nasıl yapacağız falan diye. Herkes evini zaten yanında taşıyor. Burada <laughs> bırakıp gitmiyor. E, her seviyeye göre ayrı ayrı portallar var. Dördüncü seviyeden sonra da biz başka bir pa-, portala ışınlanacağız. O portala ışınlandıktan sonra orada da tekrar, e, oraya evimizi taşıyabileceğiz. Dediğim gibi evinizin etrafını şey yapabilirsiniz. Renkli renkli taşlarla böyle dizayn edebilirsiniz. Onları da götürebiliyorsunuz zaten. Bu şekilde kasabiliyor oyun. Gerçekten çok iyi bir internet bağlantınızın olması lazım. Bu arada bizi yakaladılar. Yakaladınız bizi değil mi? Hemen şöyle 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 yapıp. Ama olmaz ki. O kadar geldik. Benim yavrucak petim de böyle ortalarda mahvoldu. <coughs> Hemen şuradan ilerleyelim. Şuradan gidelim. Çok tehlikeli bir yer burası arkadaşlar. Sağdan soldan. O evimizi oraya yaparsak olacağı o zaten yani. Daha ne bekliyorduk? Kırdığımın. Hadi, hadi, hadi öldür de görelim. Aha, bir şey düştü. Face düştü. Face düştü ama bu gerizekalı bizi gördü. Embesil. Embesil çırağı. Heh, tamam. Hemen bakalım o zaman neler düşmüş. Hemen. Ah, ben de sürekli bunlara bakıyorum. Yüz neredeymiş? Evet bakalım. Taktık. Bakalım. Güzel bir face'imiz oldu. Merhaba canım. Evimizi hemen buraya taşıyalım. Buradan devam edelim. Hemen şuradan şöyle. Bu arada şöyle söyleyeyim size. Eşyalar düşüyor ya arkadaşlar. Eşyalar düştükçe, düştükçe şu solda yer alan, yer alan mesela şu an bizim yüz seksen dört canımız var. Oyuna direkt normal standart yüz e, canla başlıyorsunuz. Ne kadar çok e, eşya giyerseniz üzerinize, nasıl diyeyim size, daha sağlam ve daha çok özellikli olan, direkt olarak canınız da artıyor. Şu an bizim yüz seksen dört mesela. İşte bu dördüncü seviyelere falan geldiğimiz zaman iki yüz elliye vesaireye çıkacak. Ben evimi gene buraya taşıyayım. Taşınıp duruyorum. Aa, gitti. Hemen portalı da yerleştirelim. Hub portala giriş yapalım. Bir oraya bakalım. Hub portala giriş yaptık. Diyor. Evet, hub portala geldik arkadaşlar. Şimdi hmm, bakalım burada neler varmış. Şöyle gidelim. Sen neresiymişsin? Peaceful kalmış. Tamam. Hmm, şuraya bakalım. Ee, şurada saçımızı başımızı düzeltiriz belki. Ya, şurada saçımızı başımızı düzeltelim bence. Bir berbere gidelim. Um, saçlarımızı nasıl yapalım?
Elf falan yapalım mı? <laughs> Hulk yapalım ya. Böyle güzel. Mor yapalım. Gözlerimizi de kırmızı yapalım. Tamam. Gayet şirin olduk bence. Çok tatlı olduk. Güzel oldu. Hub portalda da arkadaşlar diğer portallara geçiş yapmak için kullandığınız bir, e, ana merkez diyelim. E, şey, şu an mesela biz kendi evcağızımıza Hub portal yerleştirdik. İlk bir ile dört level arasında hani portal henüz, e, nedir çözemeyenler gelip böyle bizim evimizden yolculuğa çıkabiliyorlar. Bu şekilde oluyor. Bu arada, e, şöyle gelişmiş arkadaşları görebiliyorsunuz. Bunları da biz zamanla yapacağız. Ay bakın böyle minnak bir pet var. Bu şekilde, e, çeşitli işte community chest var mesela. <coughs> Şu şekilde. Hemen koyalım. Bir tane. Bir tane koyduk. <coughs> Ama tabi buraya koyabiliyoruz. Bu şekilde. Ama koymayalım biz. Evet arkadaşlar, e, Trove <laughs> oynanış bölüm birin sonuna geldik. İkinci bölümde güzel, e, dungeonlar bulup beraber ilerleyeceğiz inşallah. Umarım sizler için de keyifli bir oynanış videosu olmuştur. Umarım çok beğenmişsinizdir. Çünkü ben bayıla bayıla oynuyorum oyunu. Ee, lütfen Turkmmo'yu takip etmeyi unutmayın. Videolarımızı en azından bir kez olsun paylaşın ki herkese ulaşsın. Kendinize çok iyi bakın. Trove'lu günler efendim.